Evet, hepinize merhaba tekrardan. Bugün sizlerle GTA 5'e kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En son burada kalmıştık biliyorsunuz. Bizim Franklin Reis'le şimdi buradan devam edeceğiz F görevine. Hadi bakalım beyler, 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 beyler. Oyunun bitmesine bayağı az kaldı beyler. Bakalım neler olacak göreceğiz. Neler olacak göreceğiz. Aha, hadi bakalım. Oo, sanki görevin isminden anladım ne olacağını. Lamar'ı kurtarma görevi mi bu? Çünkü Lamar down diyor. Aşağıda Lamar down diyor. Aha, hadi bakalım.
Oh, hey.
Hey.
What you doing here?
O merhaba. Burada ne yapıyorsun sen?
I mean, I'm real glad you're here.
Yani gelmene
Come here.
I can't stay.
sevindim ama şimdi kalamam diyor.
What's up, babe?
Hadi kalamam diyor.
Look, it's Lamar.
Bak olay Lamar diyor.
That fool want now?
Bak olay Lamar diyor.
It's your best friend. He's your best fucking friend.
O kaçırıldı diyor. Ben ne yapayım? Çünkü o senin arkadaşın diyor.
For real. My best friend. My homeboy, right?
Benim en iyi arkadaşım, benim şeyim diyor değil mi?
My nigga. Man, fuck you. I mean, not like that, man.
F'im diyor değil mi diyor.
But no, he ain't.
Bak öyle değil ama o artık değil diyor.
He just another nigga from the hood.
Sadece sokaktan bir arkadaş diyor artık.
Him, Stretch, and all the motherfucking clowns.
Normal bir insan diyor.
All they want to do is drag a motherfucker down and live in the past.
Falan filan.
And this is the future?
Falan filan.
A big empty house with nobody who gives a fuck about you.
But shit, it works for me, it can work for you, babe.
Şey diyor işte, senin hayatın bu değil mi diyor. Böyle bomboş bir evde tek başına kalmak diyor değil mi diyor.
I'm getting married, Franklin, to a doctor, not a murderer.
Ben evleniyorum Franklin bir doktorla diyor.
What the fuck you doing here, Tanisha?
I'm worried about Lamar. You gotta help him, Franklin.
Senin gibi bir katille evlenmem falan tarzında konuşuyor işte.
Man, that shit is over.
Oh, I'm a legitimate businessman now, sister. I'm a CEO, an investor. I'm a Illuminati. I'm a fucking moron, nigga. You a phony fuck.
What?
I ain't saying you gotta marry the fool.
Sen sahtekar pissin tekisin diyor.
I'm saying he's about to get killed over that deal you and him put on with Stretcher set him up.
Falan filan. En iyi arkadaşın kaçırılmış ve sen şimdi onu kurtarmayacaksın diyor.
Fuck, man. My whole fucking life I've been looking after this motherfucking, paying the price after it.
Hayatım bu salak salak bu hayatım boyunca bu
Fuck.
Well, at least do it one more time, Franklin, for me.
adamın peşinden koştum diyor. Şey diyor, bunu Stretch yaptı diyor.
For you?
Yani Stretch yaptı diyor.
For you and your doctor?
I love you and Lamar. We grew up together, but this life ain't for me, and you knew that. You ain't changing. I don't care how many cars you own, how many apartments you own. I don't care how many diamonds you put in your ear. It ain't for me, not done bad or done good.
Babe, look, I'll change.
No, you won't, and that's fair enough, but at least respect what you do, who you are. If you let that idiot die, you a bigger asshole than I thought. Look, he's going up to some sawmill near Paleto Bay. Ugh, you do what you gotta do.
Hadi yapman gerekeni yap diyor tarzına konuşuyor. Hadi bakalım. O zaman Lamar'ı kurtarma görevine hoş geldiniz beyler. Hadi bakalım. Şöyle motorumuzu atladım. Canım bu sefer motora binmek istiyor. Motor, motor. Radyoyu kapa. Abi radyoyu kapa ya. Of, radyoyu kapatamadım. La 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 la, sesimizi bastıralım da geçmesin.
Franklin, what's up? Hey, man, I'm in a bit of a bad situation. My boy Lamar got set up.
Ya tamam işte Lester arıyor. Michael'ı Trevor'ı getir diyor falan filan diyor işte. Hadi bakalım. Çünkü telefon çalarken arkada kapatamıyorum radyoyu. Telif gelecek ki zaten boşu boşuna dinlemiş olacağız. Hani hiç anlamı olmayacak. O yüzden bari şöyle kapatayım da anlatayım. Videoya telif gelmesin. Yani işte şey yapacak. Bizim Michael ve Trevor'ı ikna edip getirecek. Lester şey için, Lester Lamar'ı kurtarmak için araba spamlandı lan.
Lamar'ı kurtarmak için Lester, Michael ve Trevor'ı getirecek. Hadi bakalım. Oha lan bu araç ne? Yemyeşil bir aracın ne iş var lan burada? Oha şey gibi, affedersiniz, zik gibi orada duruyor. <laughs> Göt gibi duruyor lan orada. Bayağı uzun da bir yol ama gideceğiz bakalım. Bakalım bakalım. Na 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 na. Na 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 na. Ya taksiye mi atlasak ya? Dur taksiye atlayayım, 2 dakika gideyim ya. Ay lan Devon değil. Şu taksici bir arayayım bakayım ne yapacak, ne diyecek. Hadi bakalım, hadi bakalım.
I need a cab as soon as possible.
Heh.
Unfortunately, we got no...
Ya of, sırf görevdeyim diye getirmiyor ya. İbiş oyun, ibiş oyun. Üf, uğraştıracak illa beni oraya kadar. Abi sürmek istemiyorum ya, sıkıcı. Vallahi atlayacağım şuradan ya beyler, dayanamıyorum, atlayacağım ya. Atlayacağım. <laughs> Ulan başımıza bir şey gelmesin lan, dur. Allah. Ha, iyi tamam, yokuş aşağıymış zaten. Daha çimenmiş. Güzel, sıkıntı yok, boşluk yokmuş, güzel. Oh, yola da bağlandık, güzel güzel. Motorun önünü kaldır, motorun önünü kaldır. Oh, çok kaldıramıyor ya. Hafif kaldırıyor baksanıza. Oh, kaldıramıyor. Çok fazla kaldırınca da bir şey fark ettim. Motorun yanındaki şey egzozlar yere sürtünüyor ilginç bir şekilde. Ay vay vay vay, detaya bak sen. Ve tamam, detayı anladım ama neden böyle oluyor? İlginç. Baksana. O sesler çıkıyor. Ya bir düz yola ki göstereyim. Allah, az kalsın çarpıyordum ya. Niye şimdi olmuyor? Ha, oluyor oluyor. Anlamadım ki, bir oluyor bir olmuyor. Ananı satayım. Vay beyler, fena çarptım. <laughs> Neyse. Modifiye ederken korna sesim değişti. Oo, dağcılar var lan. Oo, dağcı abilerim. Oo, ne yapıyorlar? Nasıl yürüyorlar? Ulan şu oyunun fragmanında zamanını gösterdiniz şu adamları. Ulan oyun boyunca ilk defa şimdi görüyorum ya. Ulan Rockstar, ulan Rockstar. Neyse lan, radyo açıldı.
Ha, bir şey daha diyordu. Bu korna sesini geyik geçti. <laughs> Söylemiyorum lan. Lan neydi? Korna aynen. Korna sesini değiştirmemişim modifiye ederken full motoru. Çok da önemli değil ama kafama takıldı bu, söyleyeyim dedim. Abicim hadi ya, 6 dakika boyunca yolda takıldık ya. Ay tilki yazık, tilki kardeş, özür dilerim. Hadi abicim ya, 6 dakika boyunca yoldayız ya. 6 dakikadır yoldayız ya. O kadar uzun yoldayız ki bak Türkçeyi unuttum artık ya sinirden. Stres, sinir stresten. Yalnız burada FPS ne kadar artıyor lan? Gerçi tüneldeyiz de normalde. Şu anda 120 FPS yani. 60 FPS'e düştü. Allah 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 Allah. Yavaş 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 yavaş. Aman aman. Aha bizimkiler gelmiş. Biz gelene kadar zaten akşam oldu ya.
Damn! Why'd you invite this stoolie, huh?
Bunlar tabii gelir.
We want Lamar to be rescued, not sold to the feds.
Give it a rest, asswipe.
<laughs> Diyor neden bu herifi çağırdın diyor.
Man, would y'all two shut the fuck up?
Biz onu kurtarmak için geldik diyor.
Now let's take a look at this place, man.
Federallere vermek için değil diyor.
Lester said this was some type of big weed storage spot.
Ulan ya gene laf sokuyor.
Place is crawling with Ballas, you know? Now, me and you, we don't mind the old gang warfare, but Suede Buck's over there. <laughs>
Yeah, tell Trevor I said bite me.
Man, I said shut up. Now I see the weed, but where the fuck is Lamar? Oh shit, there he go.
Aha.
You know, tell Trevor I'm gonna be up on this hill with my rifle.
Ben yukarıda rifle'da duracağım diyor.
I don't want to be anywhere around him when he fucks this whole thing up.
Söyle diyor da Trevor'a.
Classic, classic, huh?
İşleri bozmasın diyor.
He's already planning his escape.
Klasik klasik.
Oh.
Hemen zaten kaçış planını tasarlamış diyor o dostum. Ah, ah.
He runs away from the fight, I run towards it.
O savaştan kaçıyorsa ben direkt dalarım diyor o zaman. <laughs>
I saw a few possible entry points when I got here. One, the front entrance on the right there. It's the most direct way in and most likely the heaviest. Two, down the hill to my left.
Ulan arkadaki daha yakındı.
There's a bulldozer there.
Ben niye bununla uğraşıyorsam neyse.
Might be able to use it in the assault.
Gidelim bakalım.
Three, the other side from me, by the railroad.
Arkada şey varmış. Adı nedir? Buldozer varmış.
Should be possible to avoid the worst of it that way, but I won't be able to cover you.
Onu kullanabiliriz diyor falan filan. Yani.
All right, thanks. Don't shoot and don't get too close. We don't want them to know we're here until we want them to know we're here.
Hadi lan, yoruldu bizim karakter zaten, hadi.
Okay.
Tamamdır.
You're the expert in springing attacks on the unsuspecting.
Güzel. Hadi lan. Heh.
I like the look of the bulldozer.
Şimdi sırada Franklin. Yani Franklin'i şuraya götürelim.
It'll cause some damage.
All right, my turn to move.
All right, I'm at the spot. When the time comes, I'll do what I can from up here.
We might stand a better chance if we come at him from two angles.
Görev hafiften sıkıcıymış ya.
All right, I'll take that on board.
2 saattir başlayamadık abi, hadi ya.
Give us a signal when you're ready, Frank.
Hazırız, hadi hadi sinyali ver diyor hazır olunca, hadi
All right, let's do this.
I'll take out whoever I can.
başlayalım. Hadi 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 hadi. Al şunu. Oo başladık beyler. Allah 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 Allah.
Hop. Hop. Hop.
He better not be dead, asshole.
Hop. Hop.
T, hey, you seen Lamar yet?
Çık çık. Ananı satayım. Silah değiştir. Çabuk lan. Heh.
Where's my homie at?
Birazcık da şeye geçelim. Trevor'a geçelim. Oha lan. <laughs> Beyler. Oho, beyler. Lan Franklin'i eziyordum az kalsın.
Hey, that baller packing a rocket launcher.
Beyler. Beyler şuna bakın şuna.
We need to take this guy out.
Dur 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 dur.
Can you see him?
Neyse tamam hadi bakalım. Abi gene şey yapamıyoruz ya. Ya zoom yapamıyorum, zoom. Abicim zoom yapamıyorum ya. Ne saçma görev bu ya. Neyse indirdik bakalım. Diğer dangalaklar nerede? Lan indirememişim. Ananı. Abicim zoom niye yapılmıyor ya? Ne saçma iş ya. E öldün mü artık hadi ya. Hah iyi öldü. Başka? Başka göremiyorum. Ya iyi tamam geç ya. Şeye geç. Şu ikisine zaten geçtik.
Give us
Franklin'e geçtik. Hepsiyle oynadık iyi.
the mouthy one, and we'll be gone.
Bütün karakterlerle oynadık.
Where you got LD?
Tamam şimdi sırada şu Lamar'ı kurtaralım. Hop hop.
Hey, did they get
You got a friend of ours.
Where's the tall dude? Shit, sniper!
Ya abicim.
Hold tight. I might be able to get a shot.
Ya iyi ya geç amına geç. Ha şimdi yapabiliyoruz ya sonunda. Abi yaptırmıyor bazen, bug'a giriyor ya. Vuramadım. Of fena vuruyorum yalnız ya kafadan. Özellikle şu yavaşlatma şey var ya. Mekaniği var ya, özel gücü. Onunla fena oluyor ya. Buraya birazcık da Trevor'a geçeyim. Wow. Gel gel.
Hey, I see Lamar.
Enayi. Buraya gel enayi.
Hey, Lamar, it's me. We getting out of here, dog.
Canı da alalım. Heh. Hadi gel buraya gel. Mal.
Fancy seeing you here, motherfucker.
Mal seni.
Yeah, huge coincidence, huh? Come on, man.
There's more of them coming. A lot more. Move it, guys. Come on.
Şöyle silah değiştirelim. Anlanı.
We are walking, all right?
Hop cover.
Too. Hey, Trevor.
All right, Lamar!
Çılgın kanka da burada diyor.
The least you could have done is bought me a burger.
<laughs> Şeyden bahsediyor, Trevor'dan.
Nigga, I didn't realize your ass was hungry, nigga, while you stand death in the eye.
Lan ya Lamar. Herkes ne mal olduğunu biliyor ya bu yani şeyin. Adı neydi? Lan neydi bu adamın ismi? Lan ha şeyin, Trevor'ın.
Talk shit now.
Hey, some cars on the way.
Ne isim olduğunu biliyor ya bu Trevor'ın.
Pressure.
More niggas on the way.
Alın lan.
Find out someone got that
Ne oluyor lan? Heh.
I'll take Lamar.
All right, I'm going too.
Bye, thanks.
Oğlum şu arabaya ne olmuş ya?
Is we ever gonna get a proper introduction, dog?
Neyse boşver. Şuna binelim bari.
I can take care of myself. Go!
Tamamdır, gidiyoruz bakalım.
T, call me, dog. I'ma come up to the Unicorn and get horny on your office supplies.
Oh 5 milde 5,5 milde 5,5 milde böyle gideceğiz. Oh. Vay amına ya. Vay amına ya. Lan nereye gidiyorum? Oho, oho.
Shit, homie, you all right?
I'm straight, homie.
Beyler.
Bitches got the jump on me, though.
Beyler ne yaptım ben?
How they get you to come all the way out here?
Man, I ain't finna let a little drive stand in the way of a money-making opportunity.
Or get killed opportunity?
Ya sabır, ya sabır.
Man, you always a pessimist.
Allah rızası için çıkalım şuradan artık ya.
Nah, nigga, a realist.
Yeter ya.
Cause in reality, all them fools wanna clap your ass.
Man, what a trust that, dog. I peeped out that wood chopping place when we was up this way on that Devin Weston car lick, which I still ain't been paid for, incidentally. All secluded and shit. Stretch hit me up. I'm like, yeah, that's the perfect place to buy kush by the Benz.
Nigga, perfect place to clap some fool you beefing with.
Man, I ain't even know at the time. I just thought we was gonna parlay.
Parlay? Nigga, please.
Bak burada FPS gene 120 oldu.
Time you leave the house, fools try to clap you.
Çok güzel ya böyle.
Every meet you set up, homies there for the express purpose of clapping your ass.
Keşke bütün oyun böyle olsa da ne yapalım yani. PlayStation 5'te RTX ve RTX'te performans modunda bu oyun 60
Man, you sure? Because I'm sure there's been a few times.
No, I'm completely 100% sure.
FPS çalışıyor PlayStation 5'te. Lan ana satayım.
Every time, nigga, whether you buying drugs,
Oh. Ok yoluna gitti lan.
Damn!
Buna.
selling drugs, or discussing drugs, talking about the weather or whatever.
Amına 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 <laughs> amına amına.
Man, these streets is hard, dog. This the hood you talking about. Maybe you forgot since you've been bettering yourself.
Anasını ağlattım ya arabanın.
We flying now.
Abi ya şey gibi, yarak gibi sürüyorum arabayı ya.
Sitting in that house on the hill looking down on the animals of South Central and shit.
Allah yarak gibi sürüyorum ya.
Man, you know it ain't like that.
Do I, my nigga? Because that's the way it looked to me. I'm making the best out of what I'm given. You know what I'm talking about? I ain't in some type of mentorship program. The only mentor I got,
And we gonna do something about that, dog. Trust
man, I ain't got people teaching me that white-collar crime shit.
Ya bu yolu sırf böyle diyalog dönsün diye arkada dinleyelim diye
Ain't shit changed for me, and you ain't helping.
me. I ain't helping.
yapmışlar. Ama yani dinlenecek bir şey değil, boş konuşuyorlar ya.
What the fuck you call this? Me, Michael, Trevor, we all came up here to help.
%90 boş konuşuyor, %10 hikaye hakkında konuşuyorlar.
The unholy fucking trinity. Ballers beware when these fools rolling together.
Yani yolda giderken dinleyelim diye böyle uzun
You jealous of Michael and Trevor?
What happened to me and you fucking shit up?
yapmışlar işte burayı.
Foreign gangsters, nigga.
Yoksa direkt gidebiliriz yani, hiç önemli değil yani taksiyle falan da.
So I shouldn't have called them, right?
Takside bilerek götürtmüyor oyun.
Man, I was doing everything in my power to make sure.
Ananı satayım ya. Of.
Damn!
Ya böyle şansın içine sıçayım ben. İn ya, in Allah kahretsin ya.
Man, what's your
Ya insene. Ananı satayım. Lamar ölme lan.
<sighs>
Abi mal mısın sen? Çık oradan ha. Mal ya, boğulacak. Abi başıma gelenlere bak ya. Ya taksi çağıramıyor muyum ya şu oyunda? Şuraya geçeyim de biraz. Belki kabul etmez. Şu yola geçeyim. Bazen kabul etmiyor çünkü. Çağırabilsek bile şeyi, taksiyi. Belki kabul etmez falan filan çağırabiliyorsak. O yüzden yola çıkayım dedim. Hadi bakalım. Arıyoruz bakalım.
Can I get a cab out to me? Sorry, all the drivers are busy.
Ya ananı seni ben ya. Senin ben ananın ya. Bütün şoförler meşgul mü? Nasıl meşgul ya? Neyse şu arabaya binelim ya. İn lan. İn lan.
Oh, please.
Bin arabaya, bin bin. Hadi lan binsene gerizekalı. Binmiyor bak. İlla beni şey yapacak böyle.
Man, you gonna tell me what was going on back there?
Manyak biriyle karşılaş.
Hood shit, homie.
Manyak biriyle denk getirecek, böyle arabadan atacak beni.
That's the shit that's different from the country club shit your overpaid ass is presently accustomed to.
Onu beklerken. İlla bunu yaptırılmasını istiyor Lamar yani. Bilmiyor.
Man, Stretch put us on this shit, man.
Lamar yapay zeka.
Man, we gonna get on his ass.
Kodumun yapay zekası.
Man, fuck that, homie. Look like I give a shit.
Yani saçma ya.
Nigga, I give a shit.
Stretch do what he do. Niggas want me dead, be dead themselves. I ain't gonna overreact to shit.
Overreact? Man, that nigga Stretch tried to get you killed, nigga.
Nigga, that's the hood. I'm still here, ain't I?
Yeah.
You sure Stretch knew they was gonna book me?
Yeah, nigga, Stretch knew. Everybody knew Stretch knew. Tanisha knew Stretch knew, and she don't even come around the fucking hood no more.
Damn, that nigga Stretch janky like that?
Man, you don't see this? Man, Stretch been screwing us from the start.
Şimdi şeyden konuşuyorlar. Stretch malından konuşuyorlar.
Like from back in the day?
Oyunun başlarında vardı ya bir tane.
From like the other day, dog. Since after we went to the recycling place and D and them ballers try to take us down.
6. bölümde mi ne? Bundan herhalde bir 30-31 bölüm önce
But Stretch put in the work on D.
Yeah, man, that's survival.
tanıştığımız bir dallama vardı ya.
Remember how angry his ass got? Especially with you bringing him into this shit?
Grove Street'imsi ama Ballas'lara çalışan piç.
All right, but tell me this, though.
İşte ondan bahsediyorlar.
If Stretch was fucking with your boy LD, why he set us up with the deal for the brick in the first place?
Böyle Lamar'a tuzak kurmuş. Böyle Lamar'ı tuzağa düşürmüş işte.
He go off and make peace with the Ballas, come back, and then put us on the lick on Grove Street.
Yani
Man, you remember Grove Street? That brick was drywall. Ripping us off was probably Stretch's ideal anyway.
Damn, you think so?
It makes sense, don't it?
satmış yani aslında. Ya satmış değil de yani
Man, I ain't knowing, man, maybe.
Man, Stretch got in with the Ballas when he was inside.
önceden beridir pisliğin tekiydi de şimdi belli etti pislik olduğunu işte, öyle diyelim.
Played us as marks, dog, but a bunch of them got booked.
Kodumun Stretch'i.
So now they gotta come back at us.
Kodumun Stretch'i.
So Stretch sends you out there where they doing a cush deal.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Then you show up and save the day.
Hadi bakalım da.
Yeah, thankfully.
Man, it wouldn't even be the same if your boy LD wasn't out here getting into shit and FC wasn't getting him out of it.
Hadi bakalım da. Hadi bakalım da. Hadi bakalım. Hadi bakalım da.
Know what I'm talking about?
Hadi bakalım.
Man, I don't know.
Evet, yavaş yavaş geliyoruz beyler. Bu görev sıkıcıydı biraz ya.
That shit was fun, nigga. Don't tell me you didn't enjoy scrapping like we did back in the day.
Bundan sonra bir tane daha akar. Ama umarım güzel bir görev olur.
It ain't back in the day no more, dog.
But it felt like it was.
Okay, fool. It was fun saving your useless ass one more fucking time.
There you go. That wasn't too hard.
You should have seen your face when I came in. You was like, shit, shit, shit. Hey, shit, man.
Heh.
Oh, bullshit, nigga.
<laughs> You better check them drawers, homie.
Şey diyor. Geldiğimde yüzünü görmen lazım diyor.
You probably shitted yourself.
Ha, dostum dostum inanamıyorum inanamıyorum.
Fuck you, man. I don't care if I die.
Falan filan diyor.
It's a compliment if they send an army after a nigga.
Dalga geçiyor işte.
They only send like two of the little homies to get you.
Nigga, you Didn't look like they was paying you no compliment, nigga.
Must have just caught a glimpse of your ugly ass.
Vallahi dalga geçiyor şu an. Ya vallahi gerçekten dalga geçiyor şu anda.
Nigga, you think I'm some angel come to take your ass somewhere you never going to.
You praying your white man God, homie.
Yavaş yavaş da geliyoruz.
I'm going to the great land beyond where the buffalo keep on roaming and the little squaw bitches want me to nut on their
Allah Allah'ım ya Rabbim ya. Sağ kırdı adam ya. Bir hata yaptım ama umarım geçebilirim. Geçtim. Şuradan da geç. Hop geçtim.
face all day.
Ne güzel bak baba, ne güzel sürüyorum aracı ya. Ne güzel sürüyorum ya.
Bitch, please.
Bu özellik çok iyi ya. Baksanıza. Vallahi en işe yarar özel güçlerden birisi bu oyunda herhalde bu şey ya. Araç yavaşlatma. Araç sürüş yavaşlatması herhalde ya bu oyunda. Onun dışındakiler yani boş yani. Çok kullanmıyorum.
<laughs> Nigga. So I guess what we learned is nigga don't think it ain't no fun to be had fucking with the homies, nigga.
Sanırım öğrendiğimiz şey
You feel me, my nigga? <laughs>
<laughs> Yeah, I guess you can look at it like that.
anlamadım ama bir şeyler dedi ama orayı anlayamadım.
Hey, but on some real shit, my nigga, you know your nigga out here doing BAD, man.
Şey diyor bir de bana birazcık
Why don't you slide me a few dollars or something, you know what I'm talking about?
birazcık para versene diyor.
It's hard out here and shit.
Biliyorsun durumlar biraz kötü diyor şimdi.
Oh, shit, my nigga, that's nothing.
Aa dostum önemli değil diyor, al diyor.
Shit, <laughs> I know you done went all Illuminati and shit, <laughs> you know what I'm saying? Leaving the street niggas in the back, but damn, man, way to keep a nigga down, my nigga.
Dostum
I mean, thank you, I guess.
baya para verdin diyor ya, teşekkür ederim diyor yani.
Payment for all the work a nigga put in for you getting them cars and shit, you know what I'm talking about? Give a nigga just enough money to get him a little 40 ounce and a bucket of chicken on the way to the poorhouse, huh?
Man, don't be like that, dog. Cause number one, I never got paid for them motherfucking cars. Number two, I saved your motherfucking ass. No matter how many times you and that tiny motherfucking brain of yours have tried to get us killed, I saved you, dog.
Supposed to, my nigga.
Boş konuşuyorlar.
Thought we was homies for life.
İşte diyor ben senin şey diyor sürekli hayatını kurtardım diyor.
Me too, but I thought we was trying to get out of this bullshit. You live in a fantasy, homie.
Sen bana diyorsun ama falan filan işte.
The best thing you can hope for is a big turnout for your motherfucking funeral.
Fantezide yaşıyorsun falan diyor.
Nigga, ain't nobody coming to your funeral.
Sana hiçbir şey borçlu değilim diyor falan filan.
What? Man, what about all the motherfucking times I saved your life, homie? What about that?
Az para verdi de yaptığına bak baba.
Oh, thank you, homie. Thanks for leaving your nigga in the backfield.
Yani.
You know what, my nigga? If your ass can just act civilized, you would get some work. But instead, you want to be this gang-banging, mad dogging asshole.
Oh, my bad, Mr. Gold Card. Excuse me, sir. Thank you for helping out a Post Street nigga like me, sir. You can go now, sir. Thank you. Thank you. Thank you. Nigga, who you think I am, nigga?
Man, fuck you, Lamar.
Nah, fuck you, F, nigga. I thought we was homies, nigga, but that's some shit that just got past you, my nigga.
You know what, dog? If something good comes up, I hit my dude, man. Chill out, all right?
Yeah, whatever, nigga. You just hit me when you find out what the true concept of friendship is, nigga. We came from the sandbox together.
I know that. I got you, dog. If something good come up, I got you.
Yeah, whatever, nigga. I'm in the turf, nigga, if you remember where that is.
Oh!
Aha.
What's up, playa?
Hello, Franklin.
Merhaba Franklin.
Man, I don't know y'all.
Dostum artık
We done, man.
Hey, we ain't done yet, homie.
işimiz bitti diyor sizinle diyor. Hayır daha bitmedik diyor.
Not yet.
Nearly.
Biz diyene kadar bitmedik diyor.
Man, what the fuck y'all want me to do?
Dostum ne istiyorsunuz diyor.
Kill the president? Fuck his wife or something?
Başbakan'a mı indirelim?
Or invade some fucking country?
Ya da onun karısına mı şey yapalım falan filan ya da
No, something more sensible.
Something that's gotta be done.
Hey, when the timing's right,
You're gonna take old Trevor and put him out to pasture, homie.
Oyunda bunu mu yapalım diyor işte falan filan.
Michael will be sensible, but Trevor won't be.
Şey işte senden şey istiyoruz diyor.
Trevor
Gene Mike şey yapabiliriz diyor. Michael'ı kontrol edebiliriz ama Trevor'ı kontrol edemeyiz diyor. Önceki bölümde dediği gibi söylüyor. O yüzden Trevor'ı indirmen lazım diyor.
is a liability that none of us can afford.
Man, Trevor saved you.
Bak dostum, Trevor seni kurtardı.
He saved both of y'all ass.
And it's unfortunate.
Hepinizin kıçını kurtardı diyor.
Hey, when we give you the word, you're gonna do this.
Bak sana söylediğimiz zaman dediğimizi yapacaksın diyor, tamam mı?
Man, get Michael to do it. Me and Trevor cool, dog.
Bunu Michael yapsın. Ben ve Trevor iyiyiz diyor.
Michael can't do it.
Michael şey yapamaz diyor. Michael yapamaz diyor.
Trevor won't let him near.
That's why it's up to you, homie.
İzin vermez diyor buna.
Fuck.
Hey, who is that?
E o da kim?
Nobody. Don't worry about it, nigga.
Kimse dostum şey yapma, dert etme diyor.
Hey, flossing ass nigga.
<laughs> Arkadan da laf soktu bunu dedikten sonra. Kendini bir şey sanan falan filan dedi. Ve böyle bir görevdi beyler. Evet. Görev %75'e tamamlandı. Evet. Hadi bakalım. Görev yok şu anda, ne yapacağız? Aha. O F4 falan filan. Ha, şimdi şey falan. Ha, bunların şey vardı ya. Film galası vardı biliyorsun. Önceki bölümde konuşmuşlardı. Ona gideceklermiş. Onu Franklin'e söyle. Vay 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 vay. Vay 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 vay. İyi. O zaman şöyle Michael'a geçelim. Michael'a. Oradan da bakalım neler olacak. Ha. Ha. Aslında burada bitirsek mi ya? Sonraki bölüme mi saklasak bunu? Aynen, bunu sonraki bölüme saklayabiliriz. O yüzden burada bitirelim beyler. Zaten 23 dakika olmuş. Sıradaki bölümde o zaman GTA 5'in görüşmek üzere beyler. Hadi bakalım. Tık tık. Kapallo. Hadi lo.